Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, Gazze'ye yapılan kara harekatının arka planı deşifre oldu. İşte İsrail'in hedefi. Kıymetli takipçilerimiz, İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları devam ediyor. İsrail güçleri geçtiğimiz günlerden bu yana Gazze'nin kuzeyine karadan da girmeye başladı. Peki kara savaşında İsrail'in stratejisi nedir? Beyt Hanun diye bir yer var. Buradan Gazze şeridine kadar olan mesafe üç kilometre. Yani üç kilometrelik bir alana kadar girebildiler. Tabii bazı nokta operasyonları esirleri kurtarma amaçlı yaymaya çalıştılar. Fakat bu başarılı olmadı. Hamas güçleri üç girişimi de etkisiz hale getirdi. Çatışmaların Beyt Hanun, Beyt Lahya hattında yoğunlaştığını biliyoruz ve yine aldığımız bilgiler henüz Beyt Hanun'u kontrol edemedikleri. Tabii burada yoğun bombardıman nedeniyle ciddi bir kara saldırısı beklentisinin aslında boşa çıktığını görüyoruz. Dikkat edilmesi gereken asıl husus neden en uzak noktadan bunu deniyorlar? Aslında iki sebebi var. Birincisi, dikkat edilirse tek noktadan girme, yani kuzeyden, batıdan, doğudan girme şeklinde değil. Bunun bir anlamı var tabii. İsrail'in tank ve mekanize birlikleri bir kuzey hattında, iki doğu hattında konuşlanmış durumdalar. Dolayısıyla burada tek yönlü girme yaparak kuzeyden ve güneyden ateş desteği sağlayabiliyorlar. Bu da şunu gösterir. Ateş desteği olmadan bir kara saldırısı hava kuvvetlerine rağmen yapamıyorlar. Bu İsrail'in büyük bir zafiyetini açığa çıkarıyor aslında. İkincisi, normal şartlarda birden fazla noktadan girme yapılması lazım. Bir alanı kontrol edebilmeniz için tek yönlü girme birden fazla girmeyi yapamadıklarını gösterir. Bu da ikincisi.